Selamünaleyküm, hoş geldiniz, hayırlı geceler. İnşallah hayırlı ve bereketli bir gün geçirmişsinizdir. Ve hayırlı ve bereketli bir gece de geçiririz ve sabaha da Rabbimizin hayırla ulaştırdıkları kullar arasında oluruz ve Tas 71, Bismillahirrahmanirrahim. Konumuzun başlığı yönetim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Kendisine hamd etmemizde bir hudut çekmeyen Rabbimize hamdolsun. Habibine selam etmemize de bir hudut çekmeyen Rabbimize hamdolsun. Habibinin üzerine de selam olsun. En iyi yönetim en iyi toplumla mümkün olabilir. En iyi yönetim şekli de en iyi toplumla şekillenecektir. Peygamber Efendimizin Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı şüphesiz insanlığın en iyi yönetildiği zamandır. Çünkü hem Allah'ın rahmeti, nuru ve lütuflarıyla şekillenen bir toplum var, hem de yönetici olarak Allah'ın en sevdiği kulu. Yönetimde alınan tüm kararlarda Allah rızasını gözetmek adına alınmış, Allah'ın kulları olan lütufları olan hususlarda da bir konuda karar vermede de bilgisi olanlara danışılmış, ortak kararlar alınmış, toplum hayatı Rabbimizin lütfu, emir ve yasaklarıyla, ilimle, hoşgörüyle, akılla, fikirle, çalışma ve gayretle, Allah yolunda birlik ve beraberlikle, sevgiyle, üstün bir ahlakla nurlanmış. Toplumun ortak çıkarlarının kesiştiği nokta daima Allah'a kulluk ve Allah'ın emir ve yasaklarını gözetme üzerine bina edilmiş. Bu duygu ve düşüncede hayatlar yaşandığından lütfuyla, lütfuyla da her nasıl bazen sıkıntılar baş gösterse de bu sıkıntılar dahi rahmeti ve dilemesiyle yolunda olan topluluğa daima hayır ve bereket olarak geri dönmüş. Sadece yöneticiye derin bir bağlılık değil, her bir Müslüman kulun diğer bir Müslüman kula karşı Allah rızası için derin bir sevgi ve saygı beslemesi de toplumu daha da güçlendirmiş. Allah rızası için kullar kendilerini değiştirme gayretinde bulunmuşlar. Lütfuyla da kötülükleri, yasaklanan işleri, haramları da daima terk etmişler. Hayatlarını daima Allah'ın lütfuyla Allah rızası yolunda geliştirmişler. Dua ve ibadette de hayatın her alanında yer bulmuş, gerek bireysel olarak gerek de toplumsal olarak. İnandıkları gibi yaşamak lütfedilmiş en iyi şekilde ve inandıkları gibi de bir ölümde lütfedilmiş Allah rızası yolunda Rabbimizden rahmet diliyoruz. Allah onlardan razı olsun. Böyle bir toplumun Allah rızası için yaşaması ve yaşatma gayretleri de Allah'ın lütfu ve dilemesiyle daha da bereketlenmiş ve günümüze değin bu işin bereketi de bizlere değin ulaştırılmış. Canlı, değişen ve gelişen toplumsal hayatı sürdürülebilir kılmakta Allah rızası doğrultusunda yönlendirebilmek de Allah'ın emir ve yasaklarının gözetilmesiyle mümkün olmuş. Büyük bir aşkla yaşayan ve sürekli hareket halinde olan bu toplum ki bu harekette hem dünya hayatında hem de Allah rızasını kazanmak adına olmuş, hem de ahiret hayatı yolunda olmuş hak ve hukukun korunması, özgürlüğün en güzel halinin toplumda hayat bulması.
Toplumda herkes için gerçek bir güven ortamının tesis edilmesi, zenginliğin istenmesi ve bu yönde birbirlerini destekleyen akrabalık ve dostluk ilişkilerinin Allah rızası yolunda kurulması sonucu gelen refah ki hepsi de lütfudur. Allah rızası için ekilen tohumlar, Allah rızası için binilen, beslenen, kesilen, pişirilen hayvanlar, Allah rızası için dikilen ve giyilen kıyafetlerle Allah rızası için örtünen erkekler, kadınlar, Allah rızası için eşlerini süsleyenler, Allah rızası için atılan adımlar, Allah rızası için söylenen güzel sözler, Allah rızası için sürülen güzel kokular ve temiz tutulan bedenler, Allah rızası için temizlenen ve temiz tutulan sokaklar, Allah rızası için yaşayanlar, Allah onlardan razı olsun. Hayatlarının her anında Allah rızasını isteyen, hayatlarının her anında Allah'ın emir ve yasaklarını gözeten ve gözetilmesini samimiyette isteyen, gelmiş geçmiş gelecek tüm Müslüman kullardan da Allah razı olsun. Allah'ın razı olduğu bir toplum olmak için Allah'ın emir ve yasaklarına uyan kulların olması, Allah'ın emir ve yasaklarına uyan kulların içinden liderlerin, yol göstericilerin de Allah rızası gayesiyle toplumsal hayatı yönlendirmesi gerekir. İş bu kadar basitken, iş bu kadar kolaylaştırılmışken işi zorlaştıran hep kullardır ki Allah'ın emir ve yasaklarına uymayarak hak yolda yaşamamalarından öte böyle bir yaşayışa da düşmanca karşı çıkmaları. Peygamberimizin hayatını, onun yaşadığı zamanı okursak kendi hayatımızda, toplumsal hayatımızda emredildiği gibi yaşamak konusunda fikir sahibi olabiliriz. Yaşama ve yaşatma konusunda da Rabbimizin rahmetini umabiliriz. İslam ile Peygamberimizin sünnetleriyle olgunluğa erişebiliriz. Yoksa çocuk çocuk kalırız, gelişemeyen, büyüyemeyen bir kul oluruz. Böyle de bir toplum oluruz. İlk önce iman etmeli, ilk adım atıldıktan sonra da lütfuyla zaten iman etmiş olanların işi duadan başka ne olabilir? Allah rızası için yaşayıp yaşatma gayretinde ise kul attığı adımdan nasıl korkabilir? Allah'ın lütfu ve rahmetiyle kuşanan kul nasıl durdurulabilir? Allah'ın dilemesinden gayrı inanmış bir topluluğu kim mağlup edebilir? Allah'ın yolunda lütfuyla hak yolda giderken kim bize yardımcı olmak isterse ilk kendine yardım etsin. İmam Hazreti Busiri radıyallahu anh Efendimiz rahlesi önünde, gönlü de Habibinde, nurdan ellerinde yazdırdığı o kaside-i bürde, övgü dolu sözleri rahmet oldu bizlere, nurdan elleri de. Yeşil döşeklerin sakinleri şiirden de anlamalı, güzel sözlerden de boş gitmeyelim. Ne kadar güzel söz söylesek onlara o kadar güzel olur. Allah'ım güzel sözler söylemeyi lütfeylemeni diliyoruz başta en sevdiğine ve onun sevdiklerine. Allah rızası için lütfuyla Habibine güzel söz söyleyenlere selam olsun. Allah'a hamdolsun.
Evet, bu toplumda bizleri etkiliyor, biz de toplumu etkiliyoruz. Sistem hep birbiriyle bağlı ve birbirine de ihtiyaç duyuyor tamamlamak üzere ve kendimizi de nasıl en güzel şekilde yetiştirme gayretinde olursak topluma da olumlu etki etmiş oluruz. Baktığımız zaman büyük peygamberlerimizden Hazreti İbrahim Aleyhisselam, öyle değil mi? Tek bir millet gibi ne yapıyor? Koşturuyor tüm sisteme. Yardımcı oluyor dualarıyla ve attığı adımlarla ve yönünü kime dönüyor? Halka dönüyor ve halkı kendisini ilk başta ne yapıyor? Putlarla bir ilişkisi var ve bu putlarla işini bitiriyor. Sonra bundan önce tabii yıldızlar, ay, onlarla ilgili kıssalardan öğrendiğimiz şekilde. Yani ilk önce bir kendine bakıyor, öyle değil mi? Ondan sonra topluma bakıyor ve bizim de bize düşen şey kendimizi yetiştirmek Allah rızası yolunda ve elimizden gelen gayreti göstermek ve darda kaldığımızda ve darda kalmadan da ve bu süreçte de hep dua etmek ve Rabbimizden hayırlısını istemek. Yarın inşallah Tas 72'ye geçeceğiz ve o zamana kadar herkese bol şanslar. Hayırlı geceler ve yarın inşallah tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.